Bu videoyu açtığınıza göre yüksek olasılıkla cildinizi güzelleştirmek isteyenlerdensiniz. Anlatacaklarım besinler ile cilt sağlığı kazanmaktır. Fazla uzatmayalım, hemen başlayalım. Başta söylemem gereken ilk şey rafine şekerden mümkün olabildiğince uzak durmaktır. Bunun birkaç önemli faktörü şudur. İlkin, şekerin ciltte kolajen üretimini yavaşlatarak ciltte sarkmalar ve buruşukluklar meydana geliyor. Kolajen ise vücudumuzda bulunan cildimize güzel görünmesini sağlayan bir tür proteindir. Bu yüzden iyi bir cilt için kolajen üretimini vücutta arttırmak gerekir. İkinci olarak şekerin su tutucu özelliği nedeniyle cilt kurur ve parlaklığını kaybeder. Bu ise güzel bir görünüm sağlamaz. Diğer en önemli etkenlerden birisi ise beslenmedir. Cildi daha genç görünmesi için C vitamini oldukça önemlidir. Ayrıca balık ve balık derileri, kemik suyu gibi besinler kolajen üretimini büyük ölçüde destekleyen besinlerdir. Portakal, mandalina, limon, greyfurt gibi meyveler C vitamininden zenginlerdir. Az önce de bahsettiğim gibi balık ürünü yemek de kolajen üretimini destekler. Güzel bir cilt için 3 tane önemli prensip vardır. Bunlardan ikisine bahsettim zaten. Bir rafine şeker, diğeri ise kolajen üretimini sağlayan besinlerdir. Üçüncüsü ise kesinlikle bol su tüketimidir. Su içmek toksinlerin atılmasını sağladığı için cildin daha güzel gözükmesine yardım eder. Bu arada kuru bir cilt daha hızlı yağlanır. Bu ise sivilce oluşumunu arttırır. Bu yüzden kuru bir cildin olumsuzluklarından korumak için bol su tüketimi gerçekten önemlidir. Günde aşağı yukarı 2,5 litre ila 3 litre arası su tüketmek gayet idealdir. Fakat eğer ki özel bir durumunuz varsa su içme miktarınızı bir uzmana sormanız gerekir elbette. Kısacası iyi bir cilt için en önemli 3 faktör rafine şekerden uzak durmak, vücutta kolajen proteini sentezleyen besinler tüketmek ve bol su içmektir. Eğer ki düzenli bir biçimde yaparsanız cildiniz iyileşmeye başlayacaktır. Anlatacaklarım buraya kadardı. Sizin için faydalı olduysa videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.